Şimdi Diagne'nin o yükselen performansı nerede yükseliyor? Orası önemli. Hazırlık maçlarında evet, ama ona sorumluluk verildiğinde örneğin Vodafone Park'ta 11'de çıkmıştım. Olmadı, yapamadı. Yani topu ileride tutamadım. Dolayısıyla hayal kırıklığı yarattığı maçlar da var ki ben Diagne'nin ligin ikinci yarısında olacağını düşünmüyorum.
Takımda.
Kadro planlamasında olacağını düşünmüyorum. Şimdi bu Galatasaray için kritik bir maç. Teknik kadro açısından baktığımızda şimdi bir tarafta Diagne dolayısıyla yani Bursa maçında hat-trick yapınca formuyla oynar mı dedirten bir oyuncu ama şöyle bakmak lazım. Galatasaray Diagne'nin bonservisine sahip kulüp değil mi? Yani Galatasaray'ın oyuncusu. Şimdi bir tarafta Diagne var. Diğer tarafta opsiyonlu sahip olduğu bir oyuncu var. Yani opsiyonu kullanırsa sahip olabileceği bonservisine başka bir oyuncu var. O da Mustafa Muhammed. Ve bir diğer tarafta da Halil Dervişoğlu, Galatasaray'ın oyuncusu. Galatasaray'ın parlattığı bir oyuncu.
Evet.
Yarın olacağını çok kestiremiyoruz. Şimdi bu noktada Fatih Hoca'nın en çok tercih ettiği isim Halil Dervişoğlu. Ben az önce bir şey söyledim. Yani bu kadar tabii ki 3 puan çok değerli. Tabii ki Galatasaray sahasında oynayacak, coşkulu oynayacaktır. İşte genç dinamik kadro var. 52 bin taraftar olacak. Sonuçta ezeli rakibiniz. Olaya öyle de bakmak lazım. Ama bence çok duygusal yaklaşmamak lazım. Yani bu maç işte bütün hücum silahlarını bir anda sahaya sürelim, bu maçı hemen koparalım stratejisinden ziyade biraz daha sabır gerektiren, biraz daha kontrollü oyun gerektiren ama Galatasaray'ın genlerinde hani böyle savunma yapmak yoktur ama biraz daha yani sonuçta rakibinize de saygı duymak zorundasınız ve rakibinizin en
Biraz daha beklemesi mi gerekiyor?
güçlü yönlerini de bence iyi tartmanız lazım, iyi analiz etmeniz lazım. Fenerbahçe çünkü üzerine gelen Fenerbahçe genelde kapanan takımlara karşı zorlanan bir takım. Dolayısıyla Fenerbahçe'ye karşı siz ben bu maçı mutlaka alacağım, işte iki forvet, işte Halil, Muhammed, işte Kerem, Feghouli, skandal bir sonuç da çıkabilir. Yani burada biraz daha temkinli ve stratejik olmak gerekiyor diye düşünüyorum Galatasaray açısından baktığımda. Ben o yüzden üçlü bir orta sahanın Galatasaray'ı Avrupa'da başarıya götüren daha kontrollü bir anlayıştaki oyun anlayışının daha sağlam olduğunu düşünüyorum. O yüzden forvet konusunda bir forvet olacaksa bu Halil olur.
Taylan Berkan Çıkıldağ mı olmalı diyorsunuz sen?
Ben öyle olacağını düşünüyorum. Çünkü Taylan Berkan milli arada çok fazla yıpranmadı ama ön taraftaki oyuncular bir şekilde yıprandılar yani. Seyahatler, maçlar, Feghouli'si de dahil olmak üzere.
Feghouli'yi de mi 11'de kullanmazsın?
Şimdi Feghouli şöyle, Hatta bugün gazetede haber yaptım. Feghouli Cezayir milli takımda gollerini atıyor değil mi?
Evet.
Son galiba 10 maçta 11 gole etkisi var. 8 gol 3 asist. Yalnız Feghouli'nin kullanma kılavuzuna biraz daha şey yapmak lazım. Onu gözden geçirmek lazım. Feghouli Cezayir milli takımda nasıl oynuyor? Hangi pozisyonda oynuyor? Feghouli Cezayir milli takımda 10 numara pozisyonda oynuyor.
Doğru. Forvet arkasında oynuyor aynen.
Forvet arkası oynuyor.
<clears throat> Hatta abartarak ikinci forvet de diyebiliriz.
Şimdi artı işte Lokomotiv Moskova, yani Feghouli oynadığında son maçta işte Gaziantep maçında keza Kerem'e yaptığı asist, Moskova maçında attığı gol, gol atan bir adam.
Attığı gol tam ikinci forvet golü bu arada.
Şimdi Feghouli kenara mı hapsedilmeli? Çünkü fiziksel olarak belli bir yaşa geldi. Eski o sprinter özelliğini biraz kaybetmiş. Şimdi oyun aklı, tekniği ve zekasıyla fark yaratıyor. İşte örnek Lokomotiv Moskova maçı. Ki Cezayir milli takımda da işte son dönemde attığı ve attırdığı goller var. Feghouli'yi 10 numara pozisyonda oynatacaksanız evet 11'de başlamalı. Ama kenarda olacaksa bence Feghouli yerine biraz daha Fenerbahçe'nin özellikle Fenerbahçe'nin bu sezon sol stoper ve işte sol bek demeyelim de sol kanat oyuncusunun o aradan çok problemler yaşıyor Fenerbahçe.
Bu arada dörtlü başlayabilir.
Fenerbahçe belki işte onu önlem olarak farklı bir oyun anlayışıyla çıkacaktır. O yüzden Melike soruna cevap vermek hakikaten zor. O bahsettiğin isimlerden hiçbiri de olmayabilir. Sadece Halil olur.
Halil.
Ben öyle tahmin ediyorum.
Ben biraz bu konuyla ilgili dün fikir paylaşmıştım.
Olması gerektiğini düşünüyorum.
Hatırlarsan burada.
Nerede paylaştın ya? Ha.
Dün gece de buradaydı.
Bugün biraz fikirlerim değişti, onu söyleyeyim.
Kaçırmış.
O yüzden çağırdık zaten.
Evet.
Ne
<laughs>
Taylan.
oldu 24 saatte ne değişti?
Aynı şeyleri söyleyemezdin zaten.
Birileriyle konuştuk diyeyim. Ben seninle aynı fikirdeyim.
Teşekkürler.
Halil.
Ne yönde değişti? İstersen dünkünü de izlememiş izleyicilerimiz için hatırlatarak.
Dün dedim ki ben mesela yok onu şimdi o çok uzun olur da şöyle söyleyeyim.
Bir şeyi verelim. Dünkü Volkan ne dedi bugün? <laughs>
Dün burada dedim ki burada değil, hayır ama ne dedim?
Sabit fikirli değiliz en azından. Bu güzel bir şey.
Fenerbahçe ile ilgili de Galatasaray ile ilgili de gün gün değişir.
Tabii.
Yani çünkü o bilgiler geldikçe farklı
Ben Fenerbahçe ile ilgili tek bir cümle söyleyeyim mi? Daha onu açarız birazdan da Volkan. Mesut Özil 11'de başlarsa Fenerbahçe yenilir.
Koy bunu virgülünü konuşacağız.
ben şimdi şunu bir anlatayım, o konuya geleceğiz.
Buna geleceğiz ama sen bir hatırlat bakalım.
Anlat, sen anlat.
Dün dedim ki benim kadrom, yani ben Fatih Terim'in yerinde olsam benim kadrom.
Evet.
Taylan, yani geri dörtlüyü söylemiyoruz artık. O
Ya orası zaten
Evet, o
aynı zaten.
klasik.
net artık.
Taylan, Berkan ikisi yan yana. Önlerinde Cicaldau, sağda Halil, Santrfor Muhammed, solda Kerem dedim.
Evet.
Bugün değiştiriyorum. Berkan, Cicaldau ikisi yan yana.
Taylan.
Taylan yok.
Hı hı.
Önlerinde Morutan, sağda Feghouli, solda Kerem, Santrfor Halil.
Oo.
Evet. Bunu da boş söylemiyorum yani, onu da söyleyeyim size.
Boşta söylemiyorsun.
Evet.
Yorum değil, bilgi mi diyorsun?
Bak benim işim değil biliyorsun. Benim işim Fenerbahçe'yi takip etmek. Nevzat o konuda daha bir iyi bilgi verir ama ben güvendiğim birinden aldığım bilgi bu. Mustafa Muhammed de Diagne de kulübede başlıyor. Biraz iddialı gelebilir insanlara.
Yok yok.
Diyor Volkan Demir.
Mantıklı. Yani baktığında zaten çok bilinmeyen bir denklem yok karşımızda. İkili mi çıkacak, üçlü orta sahayla mı çıkacak? Burada bazı veriler var. Galatasaray'ın bu sezon başarılı olduğu maçlarda Fatih Hoca'nın hangi formasyonu, hangi oyuncuları tercih ettiğine bakmak lazım. Artı milli maçlardan oyuncular nasıl döndü ona bakmak lazım. Nasıl yıprandılar mı? Şimdi ben mesela bu şeyi araştırdım bugün. Milli takımlarda oynamanın Florya'da yansıması. Yani nasıl karşılandı? Hoca oyuncuların bu kadar çok süre almasından memnun mu değil mi? Şimdi normal şartlarda ne beklersiniz?
Memnun olmasını beklersiniz ama bir yorgunluk.
Yorgunluk yani. Hocalar biraz daha az süre alsınlar, fazla yıpranmasınlar.
Evet.
Önümüzde derbi var.
Hele de derbi öncesi bir milli araysa.
Şimdi
Sen programın başında da söyledin ya. Hani
Şimdi benim aldığım bilgi Florya çok mutlu, çok memnun. Yani oyuncuların performansından, kendilerini göstermesinden, formundan memnun. Dolayısıyla milli takımlardan dönüş Florya'da öyle soğuk bir etki yaratmadı. Normal şartlarda sakatlık problemi olur. Oyuncuların formsuzluğu olur, oynamayanın problem yaşadığı dönemler yaşarız. Bu açıdan baktığımızda ben çok sıkıntılı bir süreç görmüyorum. Yani Galatasaray milli süreci fena atlatmadı. Bu iki hafta
bak Galatasaray'ın milli takımlarda oynayan futbolcuların performansları da geldi. Hani kaç dakika oynadılar, kaydettikleri goller. Epey de oyuncu gönderdi. Ve çoğu da 11'de tercih edeceği oyuncular.
Barış Alper dahi oynadı, işte 11'de tercih etti. Berkan Taylan oynamadı mesela. O denenebilir, oynatılabilir.
Evet. Oynama zaten oynamıyor.
Bir tek problemli olarak 12 oyuncu gönderdiniz milli takımlara. Morutan geldi. Sol adelesine, sağ üst adelesinde bir problem vardı ama sıkıntısı yok.
Ama iyi değil mi?
Zaten takımla beraber bir gün sonra antrenmana çıktı. Bir de moralli dönüyorlar. Hani o da bence güzel bir şey.
Yani.
Bir tek moralsiz dönen Muslera var. Yani Muslera zaten bir şekilde bu derbilerin havasını bilen tecrübeli bir oyuncu.
En tecrübelileri aralarında zaten Muslera. Şimdi izleyicimiz de sen söylemeden önce mesela Morutan'ı yine senin söylediğin gibi forvet arkası düşünüp Halil'i forvette oynatması daha etkili olmaz mı diye sormuş Onur Bey. Forvet arkası dedin değil mi sen de?
Valla bak tekrar ediyorum, ben bu konuda böyle ukalalık yapacak bir adam değilim ama ya, Son bilgi o yönde en azından.
Duymamış öyle diyor.
Yani hem Muhammed'in hem Diagne'nin. Çünkü Halil'in formundan dolayı bu arada hem Muhammed'in hem Diagne'nin kulübede başlayacağı yönünde bir bilgi var.
Kayıtları geçti bu. Enteresan. Yani kaç gündür konuşulan senaryolardan farklı.
Artık bilmiyorum.
Çünkü şunu soruyorduk. Muhammed mi, Diagne mi? İşte Halil şans bulur mu? Nerede işte kanatta mı, forvet arkası mı diye bunu konuşuyorduk aslında. Sen diyorsun ki forvet olarak Halil'i oynatır, arkasında Morutan.
Öyle gözüküyor. Eğer Morutan'da bir şey yok değil mi, sakatlık?
Yok.
İşte artık iyi değil mi? Ama yine 11 oynamayabilir diye de dün aslında Mehmet Özcan'ı konuşuyorduk.
Yok ama işte Fatih Hoca sürprizleri de seviyor. Yani şimdi biz bu kadro evet hocanın kafasından aklından geçmiş olabilir. Ama daha ortada milli takımlardan dönüşler yarın tamamlanacak. Yani onları bir görmek lazım. Hocanın durumunu görmek lazım. Morutan konusunda ben de yani Türk Telekom eski yeni ismiyle artık Nef Stadı diyelim. O ambiyansa ve o coşkuya taraftarın uygun bir oyuncu. Yani orada coşacak, spektaküler hareketler yapacak, taraftarı coşturacak bir profil.
Evet.
Ve o ortamda da bence çok farklı işler yapabilir.
Engin Bey yazmış, Halil 11'de tek forvet oynarsa Galatasaray ancak orta saha oyuncularıyla gol bulabiliyor. Bu da çok zor goller oluyor. Moskova maçındaki gibi Muhammed ileri uçta çıkmaz. İlk yarı berabere biterse maç Fenerbahçe'ye döner. Derbilerde ev sahibi takım dominant oynamalı demiş.
İşte ama dominant oynamalı. Elbette oynamalı da Nevzat'ın söylediği şey var. Oynayabiliyor musun?
Zaten
Ne kadar oynayabiliyor?
Ne kadar oynayabiliyor?
set şu an sen zaten problemi nerede yaşıyorsun? Set hücumlarında yaşıyorsun.
Aynen öyle. Yani oynayabiliyor musun? Şimdi burada Fatih Hoca Nevzat'ın az önce yaptığı analizin çok daha iyisini Fenerbahçe'nin tüm maçlarını tek tek pozisyon pozisyon analiz ederek zaten yapıyordur. Fenerbahçe'nin iyi oynadığı maçlar. Frankfurt deplasmanı örnek.
Evet.
Ve böyle dominant oynayacaksan mesela bunu nasıl, hangi profilde Fenerbahçeli oyuncular değerlendirebilir? Değerlendirmeyecek oyuncuyu söyleyeyim. Değerlendirebilir. Volkan daha iyi şey yapar, söyler, örnekleri verir. Mesut. Mesut'la başlarsan bunu değerlendiremezsin böyle.
Ama Osayi Samuel var mesela örnek. Hani o boşluklara koşuyla Pelkas var, Ferdi var.
Ya Pelkas'ın var, ne bileyim ya bu
Pelkas'ı da hiç konuşmuyoruz.
Berisha bile son derece fuleli bir oyuncu yani. Bakma, hızlı bir oyuncu.
hızlı bir oyuncu kesinlikle.
Peki.